Evet, Instagram serisinde YouTube Shorts fonunun video halini çekiyorum. Burada nasıl yapacağımızı göstereceğim. Biliyorsunuz Instagram hesabımda paylaşmıştım. Detayların bu videoda olduğunu belirtmiştim. Şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle YouTube Shorts fonu nedir? YouTube'un belirlemiş olduğu kısa videolara verdiği bir fondur. Yani üreticileri ödüllendirmeyi amaçlayan bir fondur bu. Peki bu fon ne kadar? 100 milyon dolar değerinde bir fon. Her ay binlerce içerik üreticiye verilecek olan bir fon. Bu bonusu herkes hak edebilecek. Tabi bu bonusu alabilmek için YouTube'un belirlediği bazı şartlar ve kurallar var. Hemen onlara hızlıca bakalım. Kanalların son 180 gün içinde gerekli şartları karşılayan ve en az bir kısa video yüklemiş olması gerekiyor. Sonra kanalların YouTube topluluk kuralları, telif hakkı kuralları ve para kazanma politikalarına uyması gerektiğini belirtiyor. Burada bu linkleri ben size açıklamaya vereceğim. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hemen bir sonraki maddeye bakalım. Üçüncü taraf sosyal medya platformlarına ait filigran veya logolar içeren videolar, orijinal olmayan videolar, örneğin filmlerden ya da televizyon programlarından düzenleme yapılmadan alınan klipler veya başka içerik üreticilerin kanallarından yeniden yüklenmiş videolar uygunluk ölçütlerini karşılamaz. Buna dikkat edelim. Aynı zamanda bu bonustan yararlanabilmek için bazı ülke ya da bölgelerde ikamet ediyor olmanız gerekiyor. Bunlar burada. Bu listede Türkiye'de var. Türkiye'nin haricinde gördüğünüz gibi liste karşımızda. Hemen bir sonrakine bakalım. Amerika'da 13 yaşından veya diğer bölgelerde geçerli olan reşit olma yaşından büyük olmanız gerekiyor. Yani yaşınız 13 ve 18 arasında olan içerik üreticiler için şartların bir ebeveyn ya da vasi tarafından kabul edilmesi ve kanalına bağlı bir AdSense hesabı yoksa yine ebeveyn tarafından bir AdSense hesabının oluşturulması gerekiyor. Bir diğer güzellik ise fondan yararlanabilmek için kanalların hali hazırda YouTube'dan para kazanıyor olması gerekmiyor. Yani herkes para kazanabilir, herkes bu bonustan yararlanabilir. Bu bilgilerin haricinde YouTube İş Ortağı programındaki içerik üreticiler ve birçok kanallı ağ kapsamında satış ortağı olan kanallar da bu fondan yararlanabilir. Şimdi nasıl yararlanacağınızı burada belirtiyor. Aynı zamanda nasıl hak kazandığınızı da, nasıl anlayacağınızı da burada belirtiyor. Hemen kısaca bunlara değinelim. Bu fondan yararlanmaya hak kazanıp kazanmadığımızı nasıl anlarız? Öncelikle size bir mail geliyor, e-posta geliyor ve bu e-postadan gelen e-postanın özellikle youtube.com ya da google.com adresinden Gönderip gönderilmediğine dikkat edin. Dolandırıcılığa karşı dikkatli olmanızda fayda var. Her ayın ilk haftasından sonra içerik üreticilere e-posta ve YouTube uygulamasındaki bir bildirimle fondan yararlanmaya hak kazandıkları bildirilir. Hem e-posta hem de bildirimde bonusun tutarı ve nasıl kullanılacağına dair talimatlar bulunacak. Hak kazanan içerik üreticiler söz konusu bildirimlerin ayın ilk haftasından hemen sonra alacak. Bonuslar her ayın 25'ine kadar kullanılabilecek. Aksi takdirde bonusların süresinin dolması söz konusu olabilir. Short bonusu e-postası gelmediyse eğer burada belirttiği gibi e-posta filtrenize takılabilir. Yani spam klasörünüze bir göz atın. Burada ne kadar kazanabilirim diyor. Şartları karşılayan bütün kanallar her ay 100 ila 10.000 dolar arasında bonus kazanabilir. Ve bu ödemenin alınabilmesi için vergi stopajı ve diğer AdSense politikalarına uymanız gerekiyor. Yani ödemeler kanalınızın bağlı olmuş olduğu bir AdSense hesabınıza yatırılacak. Bunu da göz önünde bulunduralım. Peki bonus ödemeyi nasıl alabiliriz? Şimdi hak kazanan içerik üreticiler e-postada veya uygulama içi bildirimdeki bonusu kullanın seçeneğini belirleyerek YouTube Studio'daki Shorts fonu sayfasına gidilebilir. İçerik üreticilerin bonuslarını alabilmek için bu sayfadaki iki adım tamamlaması gerekiyor. Birincisi bonus şartlarını kabul etme. İkincisi AdSense hesabı oluşturma veya bağlama. AdSense hesabınız varsa bunu otomatik olarak geçiyor. Eğer yoksa yeni bir AdSense hesabı oluşturarak AdSense hesabınızı bağlamanız gerekiyor. Bu birkaç gün sürebilir. İncelenip onaylandıktan sonra size bildirecekler. Gibi gibi burada birçok bilgiler mevcut. Hemen hızlı bir şekilde YouTube Short'u hemen kullanmaya başlayabiliriz. Nasıl kullanmaya başlıyoruz? Şimdi bu YouTube Shorts Fon hakkında daha fazla detay için bize bir PDF veriyor. Burada hemen kılavuzu inceleyelim. Başlangıç kılavuzumuz. Burada misyondan bahsediyor. Mobil platformlardan bahsetmiş, nasıl yapacağınızı. İçeriklerin nasıl keşfedileceğini gösteriyor. Bu kılavuzu da açıklama linkinden bulabilirsiniz. Peki nasıl kısa video oluşturabiliriz? Burada YouTube'a giriş yaptığımız zaman artı butonuna bastığımız zaman burada kısa video oluştur beta yazması gerekiyor. Şu an bende yok. Bugün bende çıkmıyor ama sizde çıkması gerekiyor. Çıktığı zaman buradan basarsınız. YouTube Short butonuna bastığınız zaman kısa videolar oluşturmaya başlayacaksınız. Hemen detaylarına bakmaya devam ettiğiniz zaman burada dediğim gibi YouTube'da oturum açıyorsunuz. Oluştur butonuna basıp kısa video oluştur seçeneğine basmanız yeterli olacak. Kısa videonuz 15 saniyeden uzun olmasını istiyorsanız kaydet düğmesinin üst kısmında 15 seçeneğine dokunup kayıt süresini 60 olarak değiştirmeniz gerekiyor. Kaydı hızlandırmak veya yavaşlatmak için hız butonu var. Oradan hızınızı ayarlayabilirsiniz. Burada daha fazla bilgiye bu link üzerinden ulaşabilirsiniz. Sizler de YouTube Short'u kullanmaya başladıysanız ya da sizde de çıkmıyorsa yorumlarda belirtin. Kontrol panelinize karşınıza YouTube Short'u kullanmaya başla diye bir buton çıkıyor. Bugün bende çıkmadı ama ilerleyen zamanlarda tekrar çıkacağını düşünüyorum. Sizlerde de çıkmıyorsa üzülmeyin. Elbet bir gün çıkacaktır. Yeni videolarım için kanalıma abone olmayı unutmayın ve görüşlerinizi yorumlarda bildirmeyi sakın unutmayın.